Gönül yağmur yağmur boran olunca akar can özünden sel gizli gezle biriten hada can cananı bulunca Gönülden gönüle gider yaroy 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 Yol gizli gizli yol gizli gizli bir hada can cananı bulunca Gönülden gönüle gider yaroy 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 Yol gizli gizli Yol gizli gizli Seher vakti garip garip bülbül öterken Kepreklerin oku Cana batarken Cümle alem uyku sonda yatarken Kimseler görmeden Yaroy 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 Gel gizli gizli Gel gizli gizli Kimseler görmeden yaroy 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 Gel gizli gizli Gel gizli gizli Dost elinden gel ol, masa varılmaz. Rızasız bahçenin gülü delilmez. Kalpten kalbe bir yol vardır görülmez. Gönülden gönüle gider yaroy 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 Yol gizli gizli yol gizli gizli